Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. O sırada evimizi yapıyorduk. Durdurdum arkadaşlar videoyu. Çünkü büyüklerimiz namaz kıldı arkadaşlar. O yüzden ara verdim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hatırlatma: kitap okuyun. Bol bol yemek yiyin. İstediğinizi yapın arkadaşlar. Namaz kılın. İbadet edin. Hacca gidin arkadaşlar. Yalnız korona olduğu için hacca artık gidemiyorlar. Gidilemiyor arkadaşlar. O yüzden koronanın bitmesini bekleyin arkadaşlar. Öyle diyorum. Serimiz tam gaz devam edecek arkadaşlar. O yüzden her gün her gün 3 bölüm çekmeye karar verdim arkadaşlar. 3 bölümde gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bir de gazlama serisi de atacağım arkadaşlar. Herkes gazlama serisi sever. Tavuk oradan sen çıkamazsın mal tavuk. Ay tavuk çıkamazsın sen oradan. Evet arkadaşlar, o sırada Minecraft oynayacağız. GTA 5 oynayacağız. Oynayacağım. Bir de arkadaşlar Need for Speed modifiye serileri de gelecek arkadaşlar. Öyle diyorum ve şimdi devam ediyoruz dostlar. Bir şey daha söyleyeceğim dostlar. O da videomuz tam gaz gelecek. Başka videolarda gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımı takip etmeyi unutmayın dostlar. Şimdi evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Need for Speed serilerimiz de gelecek arkadaşlar. O kadar diyorum ve şimdi evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yapalım evimizi. Şuraya koyalım arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, evimizi yapmaya devam ediyoruz dostlar. Ben bunu telefonda birleştireceğim arkadaşlar. YouTube'da da <coughs> şeyde de render yaparım arkadaşlar. Masaüstü bilgisayarımda yapmaya devam edelim arkadaşlar. Her gün her gün de 3 bölüm çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kanalımıza. Evet arkadaşlar, evimizi yapmaya devam ediyoruz. Daldım dostlar. O yüzden diyorum dostlar. İlk başını birleştireceğiz arkadaşlar. Birleştireceğim. O yüzden diyorum arkadaşlar. Şimdi başlayalım.
Evet dostlar. Devam ediyoruz evlerimizi yapmaya. <coughs> Evet dostlar. Üçüncü bölümü yavaş yavaş bitireceğiz. Her gün her gün 3 bölüm gelecek arkadaşlar. 3 bölüm çekip 3 bölüm çekeceğim arkadaşlar. 3 bölüm göndereceğim. Koyacağım arkadaşlar. O yüzden diyorum dostlar. Evet. Evet dostlar. Evimizi yapalım. 30 bölüm çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, daldım o sırada devam ediyoruz dostlar. Evlerimizi yapmaya konsantre oldum arkadaşlar o yana. Şunları bir kıralım. Dostlar. Kıralım şunları. Evet arkadaşlar, kırdık. Evet arkadaşlar, evimizi camlayalım. Camladık. Kapatalım arkadaşlar camlarını. Evet arkadaşlar, evimizin kırdık, şurasını da koyalım. Evet arkadaşlar, evimizi bitirdik. Bitti arkadaşlar evimiz. Şöyle. Evim bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir şey daha söyleyeceğim. 4. bölüm de gelecek arkadaşlar. Serimiz tam gaz devam edecek arkadaşlar. Beni izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın ve Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hadi bay bay. Merhaba dostlar. Samcraft'a hoş geldiniz. Evet dostlar, Kedi Kafası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Samcraft 3. bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Bir de ben Samet arkadaşlar. Hadi çekelim dostlar. Evet. Evet dostlar. Üçüncü bölümümüzü çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar bundan alalım. Başka şundan da alalım dostlar. Yapalım. Evet arkadaşlar, yapalım. Hadi bakalım. Evet dostlar. Serimiz tam gaz devam ediyor demiştim. Devam ediyor arkadaşlar. Serinin sonunda sürpriz bir seri söyleyeceğim arkadaşlar. Serinin sonuna doğru yapmam için bu seriyi bitirmem lazım arkadaşlar. O yüzden bekleyin. Her gün her gün 10 bölüm çekiyorum arkadaşlar. Her gün her gün 10 bölüm çekeceğim arkadaşlar. 3 bölüm atacağım arkadaşlar. Her gün her gün 10 bölüm, her gün her gün 3 bölümde her gün her gün çekeceğim. Arkadaşlar İstanbul'a dönünce Bir arkadaşlar devam ediyoruz. Serimizde her zamanki gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Serinin 3. sezonu olmayacak arkadaşlar. Sadece 2. sezonu olacak. 2. sezonda 60 bölüm olacak arkadaşlar. Hatta arkadaşlar 61 bölüm olacak arkadaşlar. O yüzden dedim dostlar. Evet. Şimdi dostlar, GTA 5 oynamamı istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Grand Theft Auto 5 oynamamı isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz dostlar. Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Benim videosunu çektiğim kulaklığımın kutu açılımının videosu, kutu açılım çektiğim kulaklığımın incelemesi de gelecek arkadaşlar. Gamepad'in de aldığım Gamepad'in de incelemesi gelecek arkadaşlar. Farklı farklı videolar atıyorum dostlar. O sırada evimizi yapıyoruz. Evet dostlar, evimizi yapıyoruz. Güzel güzel yapacağız evimiz dostlar. Evet. Tuğla bloğunu alalım dostlar.
Teyzem otur konuş, ben şurada namaz kılıvereyim. Oldu mu anne?
Evet dostlar.
Şöyle kılıvereyim ben.